Hepinize selamlar. Ispanak yemeği yapacağız ama kinoyalı. Öncelikle şöyle bir zeytinyağını koyuyoruz. Bol koyduk, evet, farkındayım. Kinoyaları haşlayıp hazırlamışsak daha güzel oluyor. Ben şöyle haşlamıştım dünden. Ben bunu haşlıyorum. Sonra yemeklere böyle içinden kaşıkla alıp porsiyon porsiyon kullanıyorum. Zeytinyağına soğanları ekliyorum. Ispanak, soğan, kinoya ve salça. Fazla bir malzeme kullanmıyoruz zaten. Tipik ıspanak yemeği zaten bu. Tipik Türk usulü, bizim usul. Sadece ufak bir fark ne? Kinoya kullanacağız. Yani normalde pirinç kullanılır. Hemen bu aşamada tuz kullanacağım. Bulursam, <laughs> bulursam tuz kullanacağım. Yemeklik tuzu bulamıyorum nerede diye. Şundan ekle, ekleyeyim ben de. Ispanaklar da burada. Yıkadım ve kuruladım. Ocağın altını da açıyorum artık iyice. Biraz kavrulacak. İçine ne ekleyeceğim? Salça tabii ki.
Şimdi içerisine biraz salça ekliyorum. Ne kadar salça? Bu kadar. Biber salçası koydum. Şimdi güzelce bir kavuracağım. Tereyağı da koyabilirsiniz artık hangi yağı kullanıyorsanız. Ve ben hep söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Tereyağı ve zeytinyağı kullandığımız en iyi yağlar. Diğer yağları kullanmıyoruz. Şimdi artık ıspanakları da koyma vakti geldi. Ispanaklar böyle görünüyor ama bunlar inecek. <laughs> Yani mutlaka inecekler. Böyle indire indire yavaş yavaş tamam hepsini koyacağım. Yan tarafta da düdüklü tencere var. Düdüklü tencerede kemikli yine et kaynıyor. Çorba olacak. Vatana millete, <laughs> ev ahalisine. Bakın ıspanaklar yine indi ve şimdi ben indikçe ekliyorum. Ispanak öyle bir şey ki, öyle bir sebze ki çok görünüyor. Sonra tencereye bir alıyorsunuz, <laughs> hepsi birden iniyor. Yani bizi aldatan bir görüntüsü var ıspanağın. E, yanıltıyor yani. Yanıltıyor. Gördüğünüz gibi yine indi. Yine ıspanağa devam <laughs> ediyorum. Şimdi artık hepsini koyabilirim. Şurada kenarda köşede kalanları da ziyan <laughs> etmiyorum şunun içinde. Evet, artık güzelce bir şöyle bir kavrulsunlar değil mi?
Şimdi ıspanağı çok öldürmekten yana hiç değilim. Hiç gerek yok. Çünkü ıspanak çiğ de yenenen bir yenenen yeniyor yani. Ondan dolayı ne yapıyorum? Hemen içerisine kinoyasını ekleyip suyunu koyup kapatacağım. Bir, şöyle iki, üç dolu dolu yemek kaşığı kinoayı da ekledim. Biraz daha karıştırıp su ekleyip kapatacağım. İki taşım kaynayacak, öyle kapatacağım. Kinoyalar zaten haşlanmış. E, ıspanağı da canını çıkarmaya gerek yok. Ispanak zaten şu anda bitti bile yani. Benim için şu anda ıspanak yenilebilir halde. Ama karabiber, azıcık pul biber. Aa, olmaz mı? Olmaz mı? Harika olur. Hemen koyuyorum. Hemen şu kadar. Size bir ufak bir tavsiye verebilir miyim müsaadenizle? Bunu harika bir börek içi olmaz mı? Bence harika olur. Biraz da ay içerisine su ekliyorum. Üstünü geçecek kadar kesinlikle değil. Çok sulu sulu bir yemek istemiyorum çünkü. Tam seviyesinde. Üstünü çok geçirmeyeceğim. Kenarlarını bir topluyoruz. Kapağını kapatacağız. İki taşım, fazla değil. İki taşım kaynayacak ve ben bunu kapatacağım. Dediğim gibi şu anda bile ben bunu daha fazla pişirmem aslında. Ama biz ıspanak yemeğinde, pırasa yemeğinde biraz fazla pişiriyoruz, onu söyleyeyim. Ben bu kadar pişirmiyorum kendi mutfağımda.
Kapağını kapattım ve şimdi altını kısıyorum. Dediğim gibi iki tıkırdasın bana yeter. <laughs> Yetti zaten. Yani sebzenin daha fazla pişmesine gerek hiç yok. Bu kadar. iki dakika daha kaynıyor ve ben, ben Evet, yemeğim servise hazır. Hatta ilk kaynarlığı gitti bile. Umarım denersiniz ve kinoa ile ilgili zaten salata videoları yapmıştım. O zaman da bilgi vermiştim. Kinoa e, karbonhidrat değil protein açısından çok zengin ve e, N A S A'ya falan gönderilen astronotların yanında gıda e, olarak bu veriliyormuş protein açısından çok zengin olduğu için, yani ıspanakgillerden falan. Detaylı bir şekilde eski videoda yapmıştım. Benden şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.